Oğlum, sen şimdilik dünyada yoksun. Güçsüz doğma, çok perişan olursun. İnsan zalim, dik durmazsan ölürsün. Oğlum, senin dostun çok az, hatta yok. Türklük gibi makam da yok, kat da yok. Doğduğun gün bil ki çok düşmanın var. Hepsi birden kudurdu bu aralar. Gen şifreni bozacakmış salaklar. Lan ruhta şifre de yok, kod da yok. Türklük gibi makam da yok, kat da yok. Şimdi bile hepsi senden korkuyor. Elinden kaçmaya bir yer arıyor. Ay'a uydu, Mars'a robot yolluyor. Sana engel uzay da yok, Mars da yok. Türklük gibi makam da yok, kat da yok. Seni durduramaz atom bombası. Babanın hiddetini bilir babası. Oğlum, kalleş olur bunların hepsi. Sende olan uçakta yok, tankta yok. Türklük gibi makam da yok, kat da yok. Kola pizza onun, onun şu ekmek. Uşakları ya haçlı ya kelebek. Silahları bomba değil ki bir tek. Senin için viski de yok, kot da yok. Türklük gibi makam da yok, kat da yok. Demokrasi filan diyorlar önce. Katliam yapıyorlar zoru görünce. İsrail'inmiş, bak sen Fırat'la Dicle. Hiç kimseye Dicle de yok, Fırat da yok. Türklük gibi makam da yok, kat da yok. Türk'üm demek derde talip olmaktır. Ordulara karşı yalnız kalmaktır. Dostun yoktur. Tek yardımcın Allah'tır. Bu davada ceza da yok, beraat da yok. Türklük gibi makam da yok, kat da yok. Teknoloji bugün onun elinde. Kullanacak elbet günün birinde. Senin gücün Türk'üm diyen dilinde. O sesteki kuvvet bin tokatta yok. Türklük gibi makam da yok, kat da yok. Oğlum, sakın tükenmesin umudun. Baban Türktür, sen de bir Türk oğlusun. Dolar değil, kan bedeli bu yurdun. Alamazlar, paha da yok, fiyat da yok. Türklük gibi makam da yok, kat da yok. Peşmergede varsa top tüfek mayın, Kürt fabrikasından çıktı sanmayın. Gaflet ihanettir, uyumayın. Türksen sana huzur da yok, rahat da yok. Türklük gibi makam da yok, kat da yok. Siyonizm, komünizm, faşizm gibi nice dertlerimiz var bizim. Hepsi birlik, sana kalan tekizm. Teklik gibi zorlu yol sıratta bile yok. Türklük gibi makam da yok, kat da yok.
Bir gün yine kuşatırlar Ege'yi, kudurturlar Kürdü Ermeni'yi. Hep denerler yeryüzünden silmeyi. Başaracak devlet de yok, millet de yok. Türklük gibi makam da yok, kat da yok.